Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Bugün sizlere bir alfa partikül dedektörünün doğuşunun hikayesini anlatmak, izletmek istiyorum. Uzun zamandır üzerinde çalıştığım bu proje nihayet bitti ve yaklaşık yarım saatlik bir videoya dönüştü. Dilerim bu videodan keyif alırsınız. Bir sonraki videomuzsa amatör telsizcilerin çok hoşuna gidecek, içinde Uluslararası Uzay İstasyonu'nun, telsizlerin ve APRS'nin olduğu bir video olacak. Kanalıma destek olmak isterseniz katıl butonu ve Patreon hesabımın linkleri açıklamalar kısmında yer alıyor. Ayrıca bu videoda gördüğünüz ürünlerin linklerini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Bu çalışmada deney düzeneğimize ev sahipliği yapacak olan tahta kutuyu yıllar önce hurdalıktan almıştım. Belki bir işe yarar diye. Deniz kuvvetleri için üretilmiş bir ekipmana ait olan kutu ben aldığımda boştu. Kutunun ölçülerini alarak işe başlıyorum. Bu çalışmada kullanacağım ve tüm deney düzeneğimizi taşıyacak malzeme fenolik fiber levha olarak satılan ve her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz bir malzeme. Oldukça da ucuz. Farklı yoğunlukta dokunmuş pamuklu kumaşların fenol reçineleriyle işlem görmesi sonucu elde edilen bu malzeme, elektriğin ticari olarak kullanımından daha önceki tarihlerde de üretilmekte ve kullanılmaktaydı. Elektriğin ve elektrikli aletlerin yaygınlaşması sonucu yeniden keşfedildi ve elektrik dünyasını bir daha hiç terk etmedi. Yüksek gerilime ve sıcaklığa dayanımı, ucuz olması onu vazgeçilmez kılmış. Bugüne kadar söktüğüm pek çok kaliteli ölçüm cihazı ve elektrikli aletin içinde karşılaştığım fenolik fiber malzeme, levha, çubuk, hatta boru olarak da bulunabiliyor. En güzel yanı ise ahşabın ve metalin en güzel yanlarını bir araya getirmesi. Ahşap işleme malzemeleriyle zahmetsizce işleyebileceğiniz bu malzemeyi tornaya bağlayıp metal muamelesi de yapabiliyorsunuz. Dokusu, rengi ve iç yapısı da harika bence. Kestiğim fiber levhayı kutunun kenarlarıyla uyumlu hale getirmek için zımpara kullanacağım. Üzerine tellere gireceğim köprüleri de fiber levhadan yapacağım.
Fenolik fiber levhanın yan tarafında harika bir dokusu var. Bunu ortaya çıkarmak için ince bir zımparayla üzerinde çalışmak gerekiyor. Köprüleri taşıyıcı levha üzerindeki yerlerine yerleştiriyorum. Milimetrenin onda birinin bile çok önemli olduğu bu deney düzeneğine hak ettiği özeni göstermeye çalışıyorum. Tellerin altına gelecek iletken levhayı yapmak için Pertinax, yani bakır kaplı epoksi plaka kullanıyorum. Elektronikle uğraşanlar ve kendi devrelerini üretenler bu malzemeyi iyi tanıyor olmalı. Kontrolsüz elektrik deşarjlarını engellemek için keskin ve sivri kenarları zımparayla düzeltmek gerekiyor. Frezede telleri bağlayacağım vidaların yerlerini ve bakır levhanın yerleştirileceği yerdeki 4 noktayı deliyorum. Bir alfa partikül kaynağı deney düzeneğine yaklaştırıldığında hareketine bağlı olarak yüzeyin her noktasında kıvılcımlar görmek istiyorum. Önceki deneyimlerime dayanarak şunu söyleyebilirim. Alfa partikül dedektörü yapmak kolay ama bunu sağlamak zor. Bu sebeple bakır plakanın tellerle arasındaki mesafenin ve açının ayarlanabilir olması şart. Bunu da fenolik fiber levhayla bakır plaka arasına yaylar yerleştirerek yapacağım hassas ayarlamayla sağlayacağım.
Bu aşamada köprülerin çok geniş olduğunu fark ediyorum ve hazırladığım daha ince köprüler ve yeni taban levhasıyla projeye devam etme kararı alıyorum. Videoyu uzatmamak için aynı imalat görüntülerini bir kez daha paylaşmayacağım tabii. Eski levha ve köprülerde projenin başka parçalarını oluşturmak için kullanılacak. Köprülerin üstüne nereden söktüğümü hatırlamadığım ama söküp özenle çekmeceye kaldırmış olduğum bu delikli metal çubukları yerleştireceğim. Bu metal çubuklar aynı zamanda iletken olmalarıyla da işimi kolaylaştıracaklar. Köprülerin yanlarını ince zımparayla aşındırıp el frezesine lifli uç takarak parlattım. Bu da fenolik fiber levhanın güzel iç yapısını iyice ortaya çıkardı. 1950'lerden kalma askeri bir cihazdan sökülmüş olan bu göstergeyi voltmetre olarak kullanacağım. Aslında bir ampermetre olan bu gösterge şöntü yani referans direnci olmadığından voltmetre olarak çalışabilecek. Diğer bileşenleri de yeri geldikçe anlatacağım. Şimdi köprüleri taban levhasına vidalayarak başlayalım işe. Bu sefer yapıştırıcı kullanmayacağım. Linkini açıklamalar kısmında bulabileceğiniz Xiaomi şarjlı tornavidayı kullanacağım bu çalışma boyunca. USB Type-C şarj soketli, fütüristik aydınlatması ve uzayda kullanmak için tasarlanmış gibi duran gövdesiyle beni ilk başta çok heyecanlandıran bu tornavida, tork ve hız kontrolü olmadığından ancak anneannenizi mutlu edebilecek bir alet. Şaka yapmıyorum, uygun bir aparatla eski kahve değirmenine bağlarsanız anneannenizden kocaman bir aferin alabilirsiniz. Onun dışında bir kullanım alanı olduğunu düşünmüyorum bu arkadaşın. Pertinax'ı yerleştirirken vidalardan birinin altına pirinç pul yerleştiriyorum. Burası levhanın yüksek gerilim temas noktası olacak. Diğer vidalarsa plastik somunlar sayesinde izole kalacak. Bu benim levhanın arkasında yapacağım çalışmayı kolaylaştıracak bir tedbir. Aynı zamanda kontrolsüz deşarjların da önüne geçmiş olacağım. Pertinax tam istediğim gibi yerine yerleşti. Şimdi voltmetre, açma kapama anahtarı ve gerilim ayarlarken kullanacağım potansiyometrenin yerlerini belirliyorum. Açma kapama anahtarı üzerindeki iki terminali kesmem gerekecek ama diğer ikisi işimi fazlasıyla görmeye yetiyor. Sadece açma kapama yönü tasarladığım gibi olmayacak. Gümüş asetat kalemiyle işaretlediğim noktalara kılavuz delikleri açıyorum. Kozalak matkap kullanarak delikleri istediğim çapa gelinceye kadar genişletiyorum.
Köprülerin üzerinde iletken teli taşıyacak vidaların kafalarını tornada daraltıyorum. Çok yakın duran vidaların birbirine temas etmemeleri ve aralarından teli geçirebilmem gerekiyor. Vidaları köprülerin üzerindeki yerlerine yerleştiriyorum. Tel demişken bu çalışmada tungstenden yapılma bir tel kullanmak gerekiyor. Tungsten hem bakırın dörtte biri kadar olan genleşme katsayısı sayesinde ısınsa bile, ki ısınacak, gergin kalarak tüm yüzeyde kıvılcımların eşit şartlarda oluşmasını sağlayacak, hem de bakırın 1085 derece Celsius olan ergime sıcaklığına karşın 3400 derece Celsius'luk ergime sıcaklığıyla ısınarak kopma noktasına gelmeyecek. Tungsten telleri fotokopi makinesi tamircilerinden temin etmek mümkün. Çinli satış sitelerinde de bulunabiliyorlar. Teli tek parça olarak gerdikten sonra bir de gerdirme ya da akort vidası ekliyorum düzeneye ve işin bu kısmı tamamlanıyor. Voltmetreyi, açma kapama anahtarını ve potansiyometreyi yerlerine takabilirim artık. Bittiğinde böyle görünecek zannediyorum. Artık işin elektronik kısmının montajına başlayabiliriz. Bu iş için şok cihazlarında, sivrisinek öldürücülerde ve iyonizasyon cihazlarında karşımıza çıkan yüksek gerilim kaynaklarından kullanacağım. Bu kaynakların hepsi başka cihazlardan sökülüp test edilmiş kaynaklar. İri yarı olanı gözüme kestiriyorum. Bu biraz daha çalışma mantığını anlatırken kolaylık olsun diye. Nasıl mı? Önce şemasına bakalım. Aslında oldukça sade olan bu devre şemasını biraz daha sadeleştirmek istiyorum. Öncelikle bu yükseltecin girişine verdiğimiz doğru akımdan bir kondansatör ve transistör kullanılarak yüksek frekanslı darbeli akım elde ediliyor. Burası osilatör devresi denilen kısım. Osilatör devresinin ürettiği yüksek frekanslı darbeli akımla beslenen bir yüksek voltaj trafosunun ikincil sargısında binlerce voltluk bir gerilim indükleniyor. Bu gerilimde yüksek voltaj kondansatörlerinden ve diyotlardan oluşan bir Cockcroft-Walton jeneratörüyle on binlerce volta yükseltiliyor.
Bir yüksek voltaj probu kullanarak osiloskopa bağladığım yüksek voltaj modülünün 0.7 volt besleme geriliminden itibaren binlerce volt doğru akım ürettiğini gözlemleyebiliyorum. Bu modüllerden elinize geçerse kıymetini bilin. Bir köşede beklesin, mutlaka işinize yarayacaktır. Deney düzeneğini bir 18650 pille çalıştıracağım. Böylece istediğim her yerde kullanabileceğim. Bunun için şarj modülü ve USB bağlantı noktası seçiyorum. Hazırladığım kabloları mikroskop altında USB bağlantı noktasına lehimliyorum. Bu ince uç takılı olan havyam. İşin bu kısmı için en uygun olanı bu. Daha sonra USB bağlantı noktasını şarj modülüne lehimliyorum. Modülü pile bağlayacak kabloları da lehimliyorum. Sistem çalışıyor. Artık pilimi bağlayabilirim. Pilin kutuplarına iletken şeritler puntolayacağım. Böylece denemeler sırasında defalarca lehimleme yapabileceğim. İş bittiğinde de ortaya temiz bir iş çıkmış olacak. Şarj modülünün pil bağlantılarını pilin kutuplarına puntoladığım iletkenlere lehimliyorum. Bunun için kalın uçlu TS100'ü kullanacağım. Sıklıkla sorduğunuz lehimleme işlerinde kullandığım sıvı lehim pastasının nasıl yapıldığı bu kanaldaki videolar arasında mevcut. Çok iyi sonuç veren bu pastayı yapmanızı ve kullanmanızı öneririm. Yüksek gerilim kaynağının giriş voltajını kontrol etmek için daha önce güç kaynağı yaparken kullandığımız modüllerden birini kullanacağım. Bu modül sayesinde hem akımı hem de gerilimi hassas bir şekilde ayarlamak mümkün. Deney düzeneğini tungsten tellerle bakır plakaların arasında kıvılcımların oluşmaya başladığı gerilime çok yakın bir gerilimi ayarlamak gerekiyor. Bu gerilimde basınca, neme ve başka değişkenlere bağlı olarak farklılık gösterdiğinden deneyin başarısı için ayarlanabilir olmalı. İşte bu ayarlamayı elimizdeki modülü kullanarak yapacağız. Giriş ve çıkış kablolarını klemenslere bağladıktan sonra gerilimi ayarlamayı sağlayan potansiyometreyi aradan çıkarıp eski potansiyometrenin bağlantı noktalarına lehimlediğim kabloları deney düzeneğinin potansiyometresine bağlıyorum.
Daha ilk denemede bağlantıları doğru yaptığımı görüyorum. Bu her zaman olmuyor, ne yalan söyleyeyim. Her şeyin olması gerektiği gibi çalıştığını gördükten sonra pil ile güç kaynağı arasına açma kapama anahtarını bağlıyorum. Bağlantıları makaron kullanarak daha sağlam ve güvenli hale getiriyorum. Açma kapama anahtarı da görevini yerine getiriyor. Artık yüksek gerilim kaynağını da düzeneye bağlayabilirim. Sistem hem sağlıklı çalışıyor hem de potansiyometre ile kıvılcımları kontrol edebiliyorum. Güç kaynağımı arada bir onlu direnç grubuyla birlikte voltmetreme bağlıyorum. 10 megaohm'dan başlayıp direnci kontrollü olarak düşürerek 4.1 voltta ibreyi kadranın sonuna dayayacak direnç değerini tespit etmeye çalışıyorum. Bu değer 19 kiloohm çıkıyor. 3 direnci seri bağlayarak bu değere çok yakın bir direnç elde ediyorum. Dirençle birlikte voltmetreyi güç kaynağının çıkışına paralel olarak bağlıyorum. Her şey tam istediğim gibi çalışıyor.
Yüksek gerilim kaynağının çıkışlarına terminaller sıkarak bunları tungsten telin ve bakır plakanın bağlantı noktalarına takıyorum. Daha sonra yerlerine takmak üzere kutunun kenarlarındaki pirinç vidaları söküyorum. Menteşeyi tutan vidaları yerlerinde bırakıyorum. Bunlar hem hizalı hem de düzeneğimiz bu vidaların üzerine oturacak. Fakat bunlar yeterli değil. Yaptığım ilk köprüleri kutunun kenarına monte ederek bunları bir tür dayanak olarak kullanacağım. Ama yüksekliği ayarlamak için önceki videolardan aşina olduğunuz bir araçtan yararlanacağım. Bu mikrometrik hizalama düzeneğini kutunun içine yerleştirerek kenar takozlarının yüksekliğini ayarlıyorum. Daha sonra da yapıştırıcıyla yerlerine sabitliyorum. Voltmetrenin somununa yer açmak için takozlardan birini aşındırmam gerekiyor. Deney düzeneğini kutuya sabitleyecek vida deliklerini açıyorum. İşin ruhuna uygun olacağı düşüncesiyle kullanacağım pirinç vidalar için havşa açıyorum. Nerede çokluk orada sıkıntı demiş atalarımız. Bu kadar gerilimli bir ortamda elektronlar rahat durmayıp oraya buraya atlayacaktır. Bunu engellemek için deney düzeneğinin arkasına püskürtülebilir bir izolasyon malzemesi uygulayacağım. Memleketin gençlerinin otomobil jantlarına sıkarak heba ettiği oldukça kazık fiyatlara satılan Plastidip adlı bir malzemeden yararlanacağım. Plastidip adından da anlaşılacağı üzere püskürtülebilir bir plastik kaplama. İşin güzel tarafı kolayca da sökülebiliyor olması. Bu spreyi kullanırken en çok dikkat etmeniz gereken şey çok çok iyi karıştırmak. Ben bunu elle yapamayacak kadar tembelim dikkat ettiyseniz. Plastidip kururken kutunun üzerindeki metal plakayı perçinlerini matkapla delerek yerinden çıkarıyorum.
Aynı kalınlıkta bir bakır levha kullanarak söktüğüm plakanın yerine yeni bir künye yapacağım. Küçük bir çekiç kullanarak hem plakayı düzelteceğim hem de bir doku kazandıracağım. İstediğim şekli ve etkiyi elde etmek için bakır plakanın yüzeyini ve kenarlarını zımparalıyorum. Daha sonra alfa partikül dedektörü birinci model olduğundan APD1 ve çağrı işaretim olan ta2awr karakterlerini yazıyorum plakaya. Son olarak da yapıldığı yıl olan 2020'yi. Önceki plakadan yararlanarak montajda kullanacağım deliklerin yerlerini belirliyorum. Artık plakayı ya da künyeyi yerine takabilirim. Deney düzeneğinin etrafındaki maskeleme bantını söküyorum. İzolasyon tam olarak istediğim gibi oldu. Son olarak USB bağlantısını yerleştireceğim deliği genişletiyorum ve bağlantıyı bu deliğe sağlam bir şekilde yapıştırıyorum. Bu delik için sigorta yuvası düşünmüştüm ama sigorta yuvasını kullanmamaya karar verdim. Artık her şeyi bir araya getirme zamanı. Deney düzeneğini kutuya yerleştirip vidalarını yerlerine takıyorum. Potansiyometrenin başlığını takıyorum son olarak. Ama içime sinmiyor. Buraya daha güzel bir çözüm üretebilirim. Fenolik fiber levhadan uygun büyüklükte parçalar kesiyorum. Bunları üst üste yapıştırıyorum.
Tornaya bağlayabilmek için merkezine bir delik açıyorum. Tornada silindir şekli verip potansiyometrenin somununu içine alacak şekilde kademeli bir delik deliyorum. Başlığın en üstüne deliği kapatacak bir fiber levhası daha yapıştırıyorum. Fazlalıklarını kestiğim başlığı zımpara kullanarak son şekline getiriyorum. Dokusunu ortaya çıkarmak için diğer parçalara da uyguladığım parlatma işlemini uyguluyorum. Artık yerine takılmaya hazır. Ve sistem çalışıyor. Deney düzeneğini çalıştırmak için ihtiyacımız olan tek şey bir radyoaktif alfa partikül kaynağı. Bunun için internetten kolaylıkla sipariş edebileceğiniz, linki açıklamalar kısmında da bulunan bir iyonizasyon hücresi kullanacağım. Bu hücreler duman sensörlerinde, yangın alarmlarında kullanılıyor. Amerisyum 241'in iyonize ettiği havanın içinden geçen elektronlar, duman sebebiyle kesintiye uğradığında alarm tetikleniyor. Bizim düzeneğimizde alfa partiküllerinin havayı iyonize edip iletken hale getirmesi sonucu oluşacak elektrik deşarjlarını gözlemlemeye dayanıyor. Hücreyi parçalarına ayırıp merkezindeki metal parçayı ve ortasına tutturulmuş amerisyum 241 elementini yerinden söküyorum. Amerisyum 241'i bir fenolik fiber parçasının ucuna yapıştırıyorum. Artık hazırız. Dedektörü açıyorum ve potansiyometreyi kullanarak gerilimi atlamaların başladığı seviyeden biraz daha düşük bir gerilime ayarlıyorum.
Amerisyum 241'i tellere yaklaştırdığımda kıvılcımların tüm dedektör yüzeyinde hareketime bağlı olarak tetiklendiğini görüyorum ki tüm çabam bunun içindi ve değdi. Çok keyif aldığım bu çalışmada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Daha aydınlık yarınlarda, yeni videolarda görüşmek üzere.